Benden çalıyor.
Bağlantılar iki tarafta olduğu için tabii ki neden olmasın Ercan Kızılkaya.
Valla burası bir acayip bir yer.
Burası ayarlasam böyle olmaz ha vallahi.
Bildiğin yarı açık cezaevi gibi. Ya kimse eskisi gibi de kimse gelip gitmiyor. Hep aynı adamlar.
Teşekkür ediyorum. Sağ olun, var olun.
O kadın nerede?
Bu isim Jackson, soyadı Martin. Hoşuma gitti.
Benim neler çektiğimi kim bilir?